Herkese merhaba. Can Yoldaşım dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Santosh kesin bir dille Sandhya'nın eğitim konusunda kararını belirtmişti. Santosh'un tek isteği bir erkek torunudur. Santosh oğlu ile gelinini torun için yakınlaştırmak isterken Arun'un bu konuda bir önerisi olur. Bu öneri Sandhya ve Suraj'ın balayına gönderilmesidir. Santosh bu fikri sevmez. Hatta onun bunun sadece para israfından ibaret olduğunu söyler. Ancak torun fikri ve ikilinin baş başa kalacak olması Santosh'un fikrini değiştirir. Suraj, Sandhya'yı ders çalışması için odaya götürürken peşlerinden Santosh da gelir. Santosh ikiliden hazırlanmalarını ister. İkili şaşırırken Santosh onların balayına gideceğini söyler. Mohit ve ev halkından bazıları bunu gereksiz bulur. Çöpe atılan bir para der. Ancak Santosh ne yaptığını çok iyi biliyordur ve oldukça kararlıdır. Suraj ve Sandhya bu konuda endişelenirler. Öncelikle dükkan ne olacaktır? Ev işlerinde Santosh tek kalacaktır. Santosh Suraj'dan bunları merak etmemesini söyler. Bu konuların üstesinden geleceğiz der. Sandhya ve Suraj hızla hazırlanıp çıkarlar. Mena kıskançlıktan patlayacak noktaya gelir. Bu arada ikilinin sırrını bilen Chaturi ders kitaplarını Sandhya'ya gizlice verir. Chaturi ayrıca derslerini kaçırmaması için okula yakın bir otel önerir. Bu fikir Suraj ve Sandhya için oldukça iyidir. Sandhya ve Suraj, Chaturi'nin de tavsiyesini alarak yakın bir otele gider. İkili otele geldiğinde sadece balayı suitinin boş olduğunu öğrenirler. Mecburen balayı odasını tutarlar. Sandhya ve Suraj odaya girdiklerinde ise bir hayli tuhaf hissederler. Ortam güllerle doludur. Kalpli yastıklar vardır her yerde. Ortam oldukça sıcaktır. İkili bu durumdan kaçmak isterken sakarlıkları onları daha da yakınlaştırır. Diğer taraftan Mena ise evde kalmaktan dolayı mutsuzdur. Bikram'a kendisini filme götürmesini söyler. Santosh hakkında ileri geri konuşurken Santosh gelir. Mena Santosh'a yakalandığı için epey bozulur. Bu balayı tatili diğer yandan Sandhya ve Suraj için farklı bir aktivite içinde fırsat olur. Emily tekrar Suriye'ye yapacağı partiye davet eder. Emily ayrıca aşk konusunda da Sandhya'dan tavsiyeler ister. Partiye erkek arkadaşıyla katılacağını dile getirir. Emily'nin sevgilisi hepimizin yakından tanıdığı Mohit'tir. Mohit konakta oldukça şık şekilde hazırlanır. Evdekilere iş toplantısına gideceğine dair yalan söyler. Mohit yola çıkarken Suraj ve Sandhya partinin tadını çıkarır. Emily ailesinin oldukça güzel dansını izler. Suraj ve Sandhya'dan habersiz Mohit ise partiye gelir. Emily onu kapıda karşılar. Emily Mohit'i alıp arkadaşları ile tanıştırır. Ancak Mohit, Suraj ve Sandhya ile karşılaşmaz. Bir türlü denk gelmezler. Sandhya Emily'ye sevgilisinin ismini sorar. Emily tam adı söyleyecekken Noel çanları çalar. Partide Noel maskeleri dağılır ve herkes maske takar. Maskeler Mohit ve Sandhya'nın şimdilik birbirlerini tanımalarını engeller.
Maskeleri takan tüm konuklar dans etmeye başlar. Özellikle Suraj ve Sandhya çok romantik anlar yaşar. Maske Mohit'in Santosh tarafından aranması ve daha birçok farklı olay nedeniyle Suraj ve Sandhya Mohit'i göremez. Parti sona ererken Sandhya ve Suraj beraber otelin yolunu tutar. İkili için bugün oldukça güzel geçmiştir. Dönüş yolunda hava soğuduğu için Sandhya üşür. Romantik erkeğimiz Suraj hemen ceketini çıkartarak ona verir. Yağmur hızını arttırınca ikili küçük bir araba görüp içine girerler. Arabanın bozulan dengesi ikiliyi yine yakınlaştırır. Suraj Sandhya'nın saçlarına karışan samanları temizlerken Sandhya gözlerini Suraj'dan alamaz. İkili yavaş yavaş birbirlerine yakınlaşırlar. Ardından Sandhya Suraj'a sarılır. İkili için güzel başlayan gün giderek daha da romantik bir hal alır. Videom burada sona erdi. Daha detaylı özet için Dizi Haber Dünyası'nı takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.